Bizim de fıtlatta bu var. Edgar Davids. Edgar bir daha. Bir daha. Boş kale. Allahümme. Olabilir aslında Marmaris. Gezecek yer güzel yerler var mı lan Marmaris'te?
Var abi, Barla Sokağı.
Varlar sokağı ne oğlum lan?
Öyle yerleri seviyorlar millet. Ben sevmiyorum da yani bazıları seviyor.
Ya ben de sevmem. Beni tanıyorsun şahsi olarak. Ben de ahlaklı bir insanım sonuçta. Gerek yok. Barlar sokağı da sen adresini at da konumunu at.
Var abi.
Gitmeyelim. Yanlışlıkla girmeyelim.
Abi, var.
De Bruyne gel la sen oyna. 4-1-2-3 oynatıyor Lukaku, Messi, Neymar, Ronaldinho, Bernardo, Fabinho falan filan hocam. Yengeniz 3.60.
Gol de iptal olmuş bu arada abi.
<laughs> Gülüm. Yunus'un golü iptal mi olmuş? Evet arkadaşlar biz canlı yayındayız şu an.
Eyvallah abi.
Aynı anda Türkiye'nin maçı var. Ben Türkiye maçlarını izlemiyorum. Niye izlemiyorum? İzlediğim maçı yeniliyorlar. Totem yapıyorum.
Totem arkadaşlar, totem.
Yeneceğiz inşallah. Şimdi hocam Neymar geliyoruz. Neymar, Neymar. Pardon biz gelmiyoruz. Rakip geliyor. Halledecek. Rahat olun. Herkes keyfine baksın. Niye?
Reis sen çekiliş yapıyor musun? Arkadaşlar çekilişte YouTube kanalında. Remzi Kamalak yazın, abone olun.
Evet. Çekiliş yaparız lan öbür aya. Ama bu ana yok öbür ay.
Abi adam akıllı takipte kalın.
Buzdolabı almam lazım arkadaşlar. Hata gelse ne güzel olur şurada. Bastoni bindirmeyi de güzel yapıyor herif. Lan kaya kasma kasma kasma, ben vuracaktım ya. Niye kastırıyorsun ya? O zaman bu ay yap diyor. Çok mantıklı.
Seninle oynamak hayalim yazmış biri.
Lan böyle ufak hayalleriniz olmasın oğlum, manyak mısınız?
Yani ben de öyle bak.
<laughs> En iyisi.
Berke sesini duyunca gol yedim. 2 gol. Bu ne demek? 3-2 maç demek. Herkes rahatına baksın. 2'yi yemeden 3 atamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bizim de fıtlatta bu var. Şu bir. Herkes rahat olsun. Arda lavaboya kadar gitti gelecekmiş. Hocam şurada Osimhen. Osimhen. Nedved. Pavel. Lan bizim adama çarptı. Hocam Edgar Davids. Edgar Davids sakla dışarıda. Güzel geldik. İyi geldik. Şimdi kral indir. Bıraktı. Hocam Kevin De Bruyne. Şöyle gördü Rummenigge. Bıraktı Nedved'e. Nedved'den Rummenigge. Karl-Heinz Rummenigge. Bıraktı. Kevin De Bruyne vuramadı. Allah be. Bu gol de benden TikTok'taki izleyenlere gelsin. Twitch'tekileri az sonra atarız. Al.
Abi Pera abone oldu. Pera teşekkür ederiz. Adamsın.
Abonelik için teşekkürler Pero. Eyvallah bebeğim. Bastoni bıraktı hocam Eder Militao. O stopörler bekler paslaşıyor. Pas yapacak adamlarım kalmamış gibi onlar yapıyor. Tamam.
De Bruyne, Carlos, Neymar. Aha. Carlos indir. İndir. Ben bu çocuğu rahat yenerim ya. Niye böyle salaklanıyorum? Gel ya. Gel lan. Karşıda Tolga varmış gibi hissedeceğim. Dur. Gel.
Olamaz! Olamaz! Olamaz!
Gel. Bir daha. Bir daha.
Aleykümselam baba.
Bir daha. Bir daha. Bu.
Neymar diye diye gol oldu. <laughs>
Ha dedik ya.
Biz ya yedik diyor.
Gel kral gel. Satlı takliği matlı takliği yapma bize. Köyüne dön. Abi Prime Remzi Kamala'yı açtırmayın lan bize. Boş kale. Aa. Şimdi hocam Neymar. Rüzgar kalkamadı lan yarım saatte. Şurada bıraktık hocam Carlos'a. Carlos Fabinho. Şş, kendine gel bebeğim. Şimdi bak Rummenigge. Allahümme salli.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Çocuklar abi tam gol olurken reklam girdi.
<laughs> Hocam Fabinho. Abi YouTube'dan da izleyebilirsiniz. Sıkmayın canınızı. <laughs> Şimdi Eder Militao, Neymar. Gel gel. Ben özledim galiba seni. Bu yüzden bu... Ver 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 ver. Osimhen, Osimhen geçer mi? Geçse sürpriz olurdu. Rummenigge aldım. Şurada hocam De Bruyne'i gördük. De Bruyne bırakmak istedi Carlos, olmadı. Oo, herkes herkese pas. Şimdi arkadaşlar sakinliğimizi koruyoruz. Sadece izleyin. Bu arada ilk yerde direkt comeback yapmışız he. Maşallah. Boşluğu gördünüz.
Osimhen'e iyi alıştın abi sen, bir şey diyeyim mi?
He?
Osimhen'e iyi alıştın abi sen.
Değil mi? Dizilişte de fena değiliz. 4-1-3-2 oynatıyorum. Kral bakın şimdi. Size bir şey göstereceğim. İzleyin bunu da. Ah be! Bir şey yok, bir şey yok. Bastırın alırız. Oğlum Lukaku kim lan? La hayırdır la? Lukaku köyüne dön lan.
Lakaka.
Ah be, aşağı oynamak istedim. Hocam Edgar Davids. Şunu gördüm. Puh! Şimdi Osimhen. Ah be! Aldım. Oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. İyiyiz. Tık tık tık.
Bam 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 bam.
Bernardo. Bernardo. Hayır. İnanmıyorum. Olmaz diyorum sayın seyirciler. Olamaz. Olamaz. Dari dari da. Hop köyüne. Vur hadi. Erkek sen vur lan. Vurdurmam. Lan oğlum biz lan vurdurur muyuz lan biz? Osimhen. Şurada adam güzel kadem aldı ama hata yapacak. Ver kardeşim. Sırt dönük geçmez ya.
Net güzelsin. Güzelsin. Osimhen ah oyuncu değişikliği, oyuncu değişikliği, oyuncu değişikliği. Neyse şu golü atayım ondan sonra. Şu golü atak ondan sonra. Şu golü at. Aa, kesin geçer dedim. Baba net. Gel lan buraya. Şimdi hocam. Abi Owen'ı ayrı seviyorum. Owen Haaland. İyi oluyorlar. Bu diziliş bayağı elime oturdu Hamit.
4-1-4-1'den sonra iyi geldi abi sana.
Aynen ya, kalabalık hata çıkıyoruz. Öbüründe kalabalık değiliz. Ama aynen, ama Nedved'den vazgeçebiliriz.
Değişiklik lazımmış abi.
Beckham daha verimli bu durumlarda. Owen'da süper yedek yok ama süper bir şey var.
Nah bu kadar var.
Oo, yengeden güzel mesajlar geliyor abi sana.
Ne yazmış? Ben hayattaki şansımı Remzi'ye kullandım. Ay hoş lan deli.
Düşüyor musun peki abi böyle mesajlara?
<laughs> Hocam. Bu gol o zaman yengenize gelsin lan. Direkt 5 atak. Ver lan topu. Ver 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 ver. Lan gol atacağız. Lan manita bekliyor. Topu ver topu. Yengem bekliyor çocuk, ver. Birazdan aşkım sabret.
Kızlar beklemez.
Evet arkadaşlar. Oy! Oş oş. Ne? Arnold niye vazgeçtin gitmekten?
Evet.
Hızlı hızlı hızlı. Tamam. Al lan şunu. Bir inandık belki olur diye. Allah'ım bir inandık. Bindirmeler. Bak bak.
Abi teknik direktörün kim oldu?
Senin için geliyor bebişim bak bu gol. Bak hem de çok uzaktan bak. Tamam tamam. Az sonra az sonra gülüm. Defansa çarptı. Lan yengenize bir gol armağan edeceğiz. Şu düştüğümüz hale bak lan. Hayırdır kardeşim? Hayırdır la? Ver. <laughs> Ulan gol atacağız dedikten sonra kız için gerçekten iflah olmadık la.
<laughs> Yoksa abi.
Halledeceğiz. Herkes rahat olsun. Hocam Carlos. Carlos. Bak şimdi Zico. Verkaç'ta Zico'yu kaçırıyorsun ama Rüdiger'e atıyorsun.
Ben anlamıyorum kim kimin gol attığını. Attım desem inanırım.
Gülüm vallahi mi anlamıyorum.
Yani abi. Sen gol diye bağır abi. <laughs> Sen gol diye bağır.
Gol!
Tüh be.
<laughs>
<laughs> Gol gol gol.
Yenge sana gelsin yenge.
Şu an seviniyor gariban.
<laughs>
Arkadaşım, aşkım, bir tanem. Sarılar benim lan. Bunu çözeydim bari lan. 3 saattir izliyorsun. Geçen dedim ki video çektim bir tane. O videoda da şey yaparken yengenizden bahsettim, tamam mı? Hayır lan! Yengenizden bahsettim. Yengenize de videoda sonra dedim ki bak dedim 3. gol atarken dedim senden bahsettim dedim. Git izle dedim. Bana ne dedi biliyor musun? Ben dedi 3. golün 3. gol olduğunu nereden bileceğim dedi.
Dedim hani sol üstte yazıyor ya. O diyor o işe mi yarıyordu dedi. Dedim peki aşkım. Sonra yengeyle maç gelsin. Aynen. Gelir abi gelir.
Zamanla zamanla abi.
Hocam Owen gidiyor. Allahu Ekber. Sude içinden nişanlım için. Ve attık işte baba. Adana Ramos eyvallah. Muhammed eyvallah. Kral eyvallah. Kesene bereket. Şimdi bak. Arnold. Zico. Bıraktı Edgar Davids'e. Bak bak. Ata izle. 17 kişi geliyoruz, izleyin. İzleyin 17 kişi. Aşağı çek aşağı. Aa, döndü aldım.
Oy.
Hadi lan. Bitirme. Hoca bitirme, kornerimizi kullanalım ya. Ya ahlaksızlık ya. Kornerimizi kullanmaya çalışıyoruz. Ver.
Sağlam maçtı abi, güzel oynadı.
Güzel maçtı. Ben ikna oldum bu arada. Ben de ikna oldum. Kardeşimin elinde konusu var. 2-0'dan güzel çevirdik. Sağlam rakipleri severim. Bu video olur bence.
Olur olur, yeriz yeriz.
Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.